Genel olarak İtalyan isimleri dini etkiler taşır ve geçmişte çocuklara sıklıkla aile büyüklerinin isimleri verilirdi. Ancak günümüzde daha modern ve bazen yabancı isimler tercih ediliyor. En popüler erkek isimleri arasında Leonardo, Edoardo, Francesco, Gabriele, Tommaso, Luca ve Alessandro bulunuyor. Leonardo, aslan gibi güçlü anlamına gelirken, Edoardo, mirasın koruyucusu anlamını taşır. Francesco, tarihi olarak Aziz Francesco d'Assisi ile ilişkilendirilir. Gabriele, Tommaso ve Luca ise dini kökenli isimlerdir. En popüler kız isimleri arasında ise Sofia, Giulia, Aurora, Alice, Martina, Chiara ve Emma yer alıyor. Sofia bilgelik, Aurora şafak, Chiara parlak, aydınlık anlamına gelir. Alice ismi edebiyatta, özellikle Alice Harikalar Diyarında ile ünlüdür. Son yıllarda İtalya'da yabancı isimler de yaygınlaşmıştır. Örneğin kız çocukları için Nicole, Denise ve Jennifer, erkek çocukları için Samuel, Jonathan ve Nicolas tercih edilmektedir. Ancak İtalya'da isimlerin dini önem taşıması nedeniyle yabancı isimler taşıyan çocukların onomastikoları, isim günleri olmayabilir. İtalyan kültüründe isim günleri bazı aileler için önemli bir gelenektir.